Merhabalar. Türev konusuyla ilgili güzel bir soru var. İsterseniz birlikte çözelim ya da çözmeye çalışalım. Px eksi p türev x eşittir 2x kare artı 3x eksi 1 ise px polinomunun katsayılar toplamı nedir şeklinde sorulmuş soru. Öncelikle bizim burada px polinomunun nasıl bir polinom olduğunu, yani kaçıncı dereceden bir polinom olduğunu az çok tahmin etmemiz gerekiyor. Şöyle ki benim px polinomum 3. dereceden bir polinom olsa ax küp artı bx kare artı cx artı d şeklinde bir ifade olsa ve ben bunu türevlesem p türev x eşittir 3ax kare artı 2bx artı c şeklinde bir ifade gelir. Ve bu ikisinin birbirinden farkını alsam px eksi p türev x eşittir ax küp ifadesiyle başlayacak. Daha sonra x kareli ifadelerin farkını alsam, çok fazla uzatmadan hemen burada bir şeye bağlayacağız. Nokta nokta devam edecek. Yani anlatmak istediğim şu: eğer px 3. dereceden bir polinomsa p'nin türevi 2. dereceden bir polinom olacaktır. Ve bu ikisinin farkını aldığım zaman benim elde edeceğim <clears throat> ifade 3. dereceden bir x'e bağlı 3. dereceden bir ifadeyle başlamak zorunda. O zaman demek ki benim px polinomum ax kare artı bx artı c gibi bir polinom olmalı ki bunun türevini alırsam 2ax artı b şeklinde bir ifade gelir ve bunların farkını aldığım zaman px eksi p türev x ifadesi ax kare artı bx eksi 2ax artı c eksi b. Şimdi son elde ettiğimiz ifadeyle bize verilen ifadeyi karşılaştırırsak px eksi p türev x 2x kare artı 3x eksi 1. Bu ikisini karşılaştırdığımız zaman ikisi de ikinci dereceden birer ifade oldu. X'e bağlı ikinci dereceden birer denklem oldular. Artık bu ikisinin eşitliğinden söz edebiliriz gençler. Burada polinomların eşitliğinde aynı dereceli terimlerin katsayılarının eşit olması gerekiyordu. Yani ax kareyi 2x kareye eşitlersem A eşittir 2 ifadesini elde ederim. Daha sonra şuradaki bx eksi 2ax. Bunu bir x parantezinde yazalım biz. B eksi 2ax ifadesi alt tarafta 3x ile eşit olması gerekir. Buradan b eksi 2a'nın değeri 3 gelir. A'nın değerini 2 bulmuştuk. Yerine yazarsak b eksi 2 çarpı 2 eşittir 3. Buradan b eksi 4 eşittir 3. Eksi 4'ü karşıya attığım zaman b eşittir 7'ye ulaşırım. Son olarak da sabitlerin eşitliğini yaparsak üst tarafta c eksi b ifadesi var. Bana verilen denklemde eksi 1 var. B'nin değerini 7 bulmuştuk. B yerine 7, şimdi 7 yazalım. C eksi 7 eşittir eksi 1. Eksi 7'yi karşıya attım. C de eksi 1 artı 7'den C eşittir eksi 6 geldi. Evet. A, B, C'yi bulduğuma göre Px'i ben ax kare artı bx artı c olarak seçmiştim burada. Yerine yazarsam bunları Px eşittir. A yerine 2 yazıyorum. 2x kare. B yerine 7 yazıyorum. Artı 7x. C yerine de eksi 6 yazıyorum. Eksi, özür diliyorum. C yerine artı 6 gelecek. Artı 6. İşlem hatası yaptık mı diye kontrol edelim. Her zaman iki defa kontrol etmekte fayda var gençler. Tüm işlemleri yaptıktan sonra muhakkak işlemlerinizi kontrol edin. Evet, Px polinomunu bulduk gençler. Şimdi bize Px polinomunun katsayılar toplamı nedir diye sormuş. Katsayılar toplamı için polinomları hatırlarsanız Px polinomunun katsayılar toplamı için x eşittir 1 yazıyorduk ve P1 değeri bizim katsayılar toplamımız oluyordu. X yerine 1 yazdığım zaman elde ettiğim polinomda 2 artı 7 artı 6 ifadesi gelir. Bunları da topladığımız zaman 15 olarak elde etmiş oluruz.